Merhabalar, Mehmet Ali Ecevit ben. Üniversite hukuk eğitiminin ardından ve turizm sektöründeki yaklaşık on beş yıllık tecrübemden sonra birikimlerimi gayrimenkul sektöründe pekiştirmeye karar verdim. Bunun için de uluslararası nitelikli kurumsal bir marka olan Remax'i tercih ettim. Ve Re/Max Pusula ile tanışmamızda da ilk atılımlarımızı brokerlarımızdan Tuğba Hanım ile yaptık. Re/Max Pusula ailesi olarak ofisimiz güncel durumlara çabuk ayak uydurabilen, eğitime, bilgi akışına önem veren, nezaketli, eğlenceli ve dinamik bir kadro ve iş ortaklarından oluşuyor. Bu akıcı ve keyifli iş tempomuzda öncelikle uzmanlık bölgem olan Erenköy, Suadiye, Caddebostan ve Kadıköy bölgesi genelinde portföylerinizi bekliyorum. Sizlere profesyonel hizmet vermek adına her zaman yanınızdayım. Sevgiler.